Bir günlük evli kaldım. beş yıldır. Üstelik boşanamadığım halde bin üç yüz kırk beş lira nafakaya bağlandım. Bir günlük resmi nikahlı eşime aylık yedi yüz lira nafakaya bağlanmıştım. Ve şu anda e, asgari ücretin ikinci zammında e, dört bin iki yüz elli liraydı. bin altmış iki nokta beş lira nafaka bu sefer de artırıldı. Şimdi şu anda beş buçuk, e, beş, beş bin beş yüz lira oldu. Ve e, bin üç yüz kırk beş lira nafakaya mahkum edildim ve ömür boyu devam ediyor. Bir günlük resmi nikahlı eşime aylık bin üç yüz kırk beş lira nafaka ödeyen kişiyim. Tepkimi koymak için, çünkü adalet yolundan gittim olmadı. Hukuk, hukuktan gittim olmadı. Haklı olduğum davalarda bir sürü para cezalarla karşılaştım. Sayın Cumhurbaşkanımıza tekrar Samsun'dan da sesleniyorum. Artık görüşmek istiyorum çünkü tüm birimlerle görüştüm. Bakanlar olsun, Ayşe Keşir Kadın Kolları, Türkiye Kadın Kolları Başkanı'yla görüşmemde. Kendileri Ordu ziyaretlerinde ama randevu istiyorum. Randevu alamıyorum. Zaten görüştüğüm birimlerle de seni sadece Cumhurbaşkanı kurtarır, anca seni dinlemesi lazım dediler. Ben de Cumhurbaşkanımıza ulaşmak istiyorum. Orman kesimine başladım. Çünkü beş senedir e, sigortası çalışıyorum ve primim de gitti. Bu iftiranın yüzüne primlerim de gitti. Bir günlük evliliğinde nafakanın bu saçmalığa artık bir son verilmesini istiyorum. Çünkü çoluğum yok, çocuğum yok. Bir gün içinde bana bu yazılan, yani bu kanun nasıl bir kanun ben anlayamadım. Şimdi şu anda ömür boyu nafakaya çarptırıldım ve Türkiye'de bir ilk bu. Bir günlük evliliğe bin üç yüz kırk beş lira nafaka.